Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Beşlisi. Kılıç Beşlisi bir sonraki kartla ilişkili karttır. Kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız ya da ne yapmamız gerektiğini söyleyen kart bu kart. Ee, devam etmek gerekirse çalışıyorsak yakın çevremizdeki insanlarla, çalışmıyorsak çevremizdeki insanlarla çok büyük tartışmaya gireceğiz arkadaşlar. Bunlar bizim başarımızı kıskanan insanlar, bizim kötü olmamız için her şeyi yapacaklar. Az çok bu insanların kim olduğunu biliyoruz ama önlemimizi almazsak eğer çok büyük zararlar göreceğiz. Bu yüzden çok dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize. E, lütfen aşk hayatınızda da üçüncü şahıslara çok dikkat edin. Maalesef iftiraya, dedikoduya maruz kalacaksınız. Bu yüzden çok ama çok dikkatli olmamız gerekiyor Terazi burcu arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, e, biz gördüğünüz gibi çalışıyoruz ve çevremizde de bize yardım etmek isteyen insanlar var. Ne dedik? Çalıştığımız iş, iş, iş yerimizdeki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceğiz ya da çevremizdeki insanlarla. Bu yüzden çevremizdeki kişileri inceleyip sık dokumamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Çevremizdeki çürük elmalardan uzaklaşacağız. İmkansızı başaracak güce ve potansiyele sahibiz ama doğru insanlarla doğru adımları atarsak daha hızlı ve başarılı olacağız. Bu yüzden çevremizde bizi yükseltecek, bir adım sonrasına hızlı bir şekilde gitmemizi sağlayacak insanlarla hareket etmemiz lazım. Özellikle iş hayatımızda e, yap, doğru e, sağlam e, tahtaya basmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden herkes de hareket etmeyelim iş hayatımızda. E, ticari anlamda da çok güzel bir dönem. Maddi anlamda kazanacağımız bir hafta olacak ve doğru insanlarla bunu da daha hızlı sağlayacağız. Çok güzel kartlarımızdan bir tanesi Değnek Dörtlüsü, hayatımızda ön plana çıkacağımız bir hafta olacak. Ee, çok güzel haberler alacağız. Bu haberler pozitifliğimizi arttıracak, e, negatifliğimizi düşürecek.
E, şöyle söyleyeyim, tekrar dış yaşama bağlanacağız arkadaşlar. İş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerimize, isteklerimize tek tek ulaşacağız. Bizim için artık olumsuz dönem bitiyor. Olumlu dönem başlıyor ki dört tane değneğimize kırmızı kurdelerle bağlanmış bereketimizle bizi bekliyor. Her şey istediğimiz gibi olacak. İş hayatımızda çalışmıyorsak yeni bir iş ya da çok güzel terfi, büyüme gibi, yükselme gibi olayların olacağını söylüyor. Partnerimiz yoksa hayatımıza yeni biri girecek ya da partnerimizle e, yenilikleri kutlayacağımız ya da evlenme teklifi alacağımız, yani çok mutlu olacağımız bir hafta olacak arkadaşlar. Bu yüzden çevremizdeki insanlara çok dikkat etmeli, hatta bunları e, inceleyip sık dokunmalıyız ki başarı daha hızlı olsun bizim için. Sağlık sorunlarımız varsa da tek tek çözülecek, hiç merak etmeyin. Dünya kartı benim favori kartım arkadaşlar. Gördüğünüz kartlar arasındaki mutlu son kartıdır. Arkana kartlarının son kartıdır. Her konuda mutluluğu sonuna kadar yaşıyoruz. E, kartımız bize doğru zamanda doğru yerde olduğumuzu söylüyor. Karttaki dört figürde e, sahip olduğumuz ve e, amacımıza ulaşmak için ihtiyacımız olan her şeye sahip olduğumuzu söylüyor. Büyük arkana kartlarının şans getiren kartıdır. Başarı istiyorsak maalesef e, bizim tarafımızdan atılması gereken adımları kesinlikle atmak zorundayız arkadaşlar ki dört tane figür dört büyük meleği temsil ediyor. Bizi bir çembere almışlar. Elimizde asalarımız, ne istiyorsak gerçekleşecek. Bunu sakın unutmayın. Ha, her ne kadar mutlu sonun kartı da olsa e, yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını söylüyor kartımız bize. Yakın zamanda çok güzel müjdeler alacağız ve beklediğimiz haberler de olumlu olarak karşımıza çıkacak. Aşk hayatımızda da büyük engelleri atlatacağız ve bundan sonra her şey bizim için daha net, daha açık olacak arkadaşlar. Hatta bazıları için evlilik, bazıları için nişan gibi kutlamalı olayların olacağını da söylüyor. Maddi olarak da çok güzel bir haber sonrası kutlama yapacağız ki değnek dörtlüsü bunun müjdelerini verdi zaten. E, dünya kartı da mühürlüyor. Borçlarımızı ödeyeceğiz. Yeni bir iş teklifi, hatta daha iyi gelirli bir iş teklifi de alabileceğimizi söylüyor dünya kartımız. Evet terazi burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim ama bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın.
Ben de bir terazi olarak arada kekeliyorsam kusura bakmayın çünkü düşünüyorum. Evet, tabii bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Tılsım ası, hayatın bize sunmuş olduğu avantajlardan faydalanmak için etrafımıza çok iyi bakmalı ve bu olanaklardan yararlanmak için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğini söylüyor. Emeğimizle sabrımızı birleştirdiğimizde çok güzel bir güç ortaya çıkacak ki şu kapıdan geçtikten sonra zirve dağlar görünüyor arkadaşlar. Her konuda başarıya ulaşacağız. İş, ev, aile dediğimiz gibi iş, mal ve mülk sahibi olacağımızı ve bunların da gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor. Yani hem maddi hem manevi kazanacağız. Ama çevremizdeki insanlara çok dikkat ediyoruz, iş hayatımızdaki insanlara çok dikkat ediyoruz ve inceleyip sık dokuyoruz. Doğru insanlarla adım atarak olacak arkadaş bunlar. Bunları da sakın unutmayın. Ee, gerçek anlamda maddi olarak da elimize çok yüklü bir para geçebilir arkadaşlar. Ve bu yüzden de çok güzel kutlamalar yapabiliriz. Değnek ası güneş kartından sonra gelen enerjisi en yüksek karttır. Bu yüzden moralimizin çok yüksek olacağı bir hafta olacak. Ee, var olan sorunlarımızı çözmek için de yeni yeni fırsatlar yakalayacağız. Bu fırsatlardan şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yeteneklerimizi sonuna kadar kullanmamız lazım. Çünkü bir e, sorunlarımızı çözmek için bize çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları da çok iyi kullanmamız, çözmek için de yeteneklerimizi sonuna kadar kullanmamız lazım. İlişkilerimize de canlılık ve yoğunun yoğunluk yaşanacağını söylüyor kartımız bize. Mücadelelerimizi çözmek için de ilk adımlarımızı yaşayacağız arkadaşlar. Hem maddi anlamda hem para anlamında gerçekten mutlu sona koşarak gidiyoruz. Wow. Uzun zamandır terazi burcuna bu kadar güzel ve keyifli bakmamıştım. İlk iki kart biraz üzdü ama. Değnek ikilisi, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, beklemenin çok ama çok olumsuz olacağı bir hafta olacak. Bu yüzden kararsız tutumumuzu bırakıp hemen harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Bir de ilişkilerimize sırtımızı dönmemiz bizi olumsuz etkileyecektir. Bir elimizde dünya, bir elimizde değnek. Hazır dünya avuçlarımız içindeyken her istediğimizi e, önümüze kadar geliyorken elimizden gelen her şeyi yapalım. Bundan sonrası için kararlarımız neyse hemen harekete geçelim arkadaşlar. Wow. Sizin favori kartınız hangisi bu arada? Onu da söylerseniz çok mutlu olurum. Tılsım ikilisi. Şöyle söyleyeyim, e, gerçek anlamda ihtiyaçlarımızı karşılayacak bütün potansiyele sahibiz. Ama harekete geçmemiz gerekiyor ve bir an önce bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz harekete geçtikçe önümüze engeller çıkacak ki dünya kartı da söyledi. Bu engelleri aşmayı da seveceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi engeller ne kadar büyük olursa olsun gemilerimiz batmıyor. Bu yüzden sonunda gülen, eğlenen, kazanan taraf biz olacağız. Bu yüzden hemen harekete geçelim ki engeller çıksın ki doğru yolda olduğumuzu da anlayalım. Hepsinin üzerinden de tek tek geleceksiniz. Hiç ama hiç merak etmeyin.
Tılsım ikilisi aynı zamanda esnek olma konusunda da bizi uyarıyor. Gurur, kibir, ego bunları hayatımızdan çıkartıyoruz. Başarıya, mutlu sona ulaşmak için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğini söylüyor. İlişkimizde bir bitiş yok ama sonsuzluk işareti ve kısır döngü işareti var aynı zamanda. Şöyle söyleyeyim, ilişkimiz monotonlaşmaya gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden ilişkinize canlılık katmak zorundasınız. Yoksa bir bitişe gidebilir ya da bazı sorunlara yol açabilir. Vallahi risk almamız gerekiyorsa da alalım arkadaşlar karar verirken, sonunda kazanan biz olacağız çünkü. Evet terazi burcu arkadaşlarım, ben de bir terazi olarak gerçekten mutlu oldum. Çok güzel haberler aldım çünkü ilk iki kartımız bizi çok uyardı. Onlara da uyarsak sevinirim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.